Evet sevgili takipçilerimiz, değerli izleyicilerimiz, Balıkesir'deyiz, Manyas'tayız, Şevketiye Mahallesi'ndeyiz. Şevketiye Mahallesi'ne 1,5-2 kilometre mesafede, bakın köy tam karşımızda şu an. Tarladan köy gözüküyor. Arkada ne yazıyor Barış? Mera mı yazıyor, orman mı yazıyor?
Mera.
10.750 metrekare bir tarla var sevgili izleyiciler burada. Resmi kadastro yolumuz yok. Tarla yolları var. Buradaki diğer tarlalar bu yolları kullanıyor. Bakın yerimiz arkadaşlar 10.750 metrekare. Hafif bu tarafa doğru da eğimli. Biz şu an tam ortasındayız. Bakın şu ağaçlar sınır arkadaşlar. Bakın böyle yerimiz dönüyor. Bir de böyle aşağı doğru arkadaşlar %20, %25 meyil var. Karşıda zaten mera, orman. Hayvan otlatıyorlar meralarda. Daha demin zaten yukarıda inekler vardı. Aşağıda koyunlar var. Yerimiz bu şekilde arkadaşlar. Bakın aşağı doğru gidiyor. Burada su bulunabilir arkadaşlar. Şu aşağıda dere varmış. Tabii şu an akmıyormuş. Ama buralarda hayvan otlatıyorlarsa meranın içerisinde çeşmeler falan vardır. Siz de burada arkadaşlar hobi amaçlı bir saya, dam tarzı bir şey yapabilirsiniz. Bakın yerimiz bu şekilde arkadaşlar. Komple ekilip dikiliyor bu arada.
Burada yan tarlalar hep sevgili izleyiciler. Bakın ekilmiş. Şu an sınıra doğru geldim. Ota bırakılmış arkadaşlar. Bunları biçiyorlar, hayvanlara sılaj yapıyorlar. Yerimiz bu şekilde bakın. Aracımız yukarıda. Hemen buradan da ormana geçiş var. Çok güzel parselmiş. 10.750 metrekare. Evet bakın kurumuş arkadaşlar. Derenin aktığı yer burası. Kışın akıyor. Şu an kurumuş. Yerimiz bu şekilde arkadaşlar. Meyil oranı bu. Aracımız yukarıda. Yukarıda düzlük kısımları da var tabi. 10.750 metrekare yatırımlık bir tarla. Instagram kanalımız Gönen Taha Emlak'tan da bizleri takip edebilirsiniz arkadaşlar. Oraya da artık sık sık gönderiler atıyoruz. Bakalım bu yerimiz kimin olacak? Telefon numaram 0536 930 32 82, ben TÜRKAY YETKİN. 0532 767 05 05 Alim Yetkin. Bizleri izlediğiniz için, zaman ayırdığınız için çok teşekkür ederiz arkadaşlar. Hoşça kalın.